Soru bir. Barış İlkokulu'nun dört C sınıfında sınıf başkanlığı seçimi için oylama yapılmıştır. Sütun grafiğini inceleyerek soruları cevaplayınız. Sınıf başkanı kim olmuştur? En fazla oy alan Mira sınıf başkanı olmuştur. En az oyu kim almıştır? Çınar en az oyu almış. Herkes sadece bir oy kullandığına göre toplam kaç kişi oy kullanmıştır? Evet. Şimdi Yağız on oy almış. Nehir sekiz oy almış. Çınar beş oy almış. Mira ise on üç oy almış. Bunları topladığımızda otuz altı oy yapar. En çok oy alan öğrenci ile en az oy alan öğrenci arasında kaç oy fark vardır? Şimdi en çok Mira on üç, en az Çınar beş. Aralarında sekiz oy fark vardır. Adayları en çok oy alandan en az oy alana göre sıralayınız. Evet, en çok oy alan Mira, daha sonra Yağız, daha sonra Nehir, en az oy alan ise Çınar olmuştur. Şimdi sıra sende on bir. bir. Bir tesiste üretilen süt ürünleri miktarını gösteren sütun grafiği aşağıda verilmiştir. Grafiği inceleyerek soruları cevaplayınız. Yandaki sütun grafiğine göre en çok üretilen süt ürünü hangisidir? En çok yoğurt üretilmektedir. Üretilen tüm süt ürünlerinin toplamı kaç kilogramdır? Evet. Şimdi sırasıyla bakalım. Çökelek üç yüz elli, tereyağı yüz elli, yoğurt dört yüz, peynir iki yüz elli. Bunları topladığımızda bin yüz elli kilogram buluruz. En çok üretilen süt ürünü ile en az üretilen süt ürünü arasında kaç kilogram fark vardır? En çok dört yüz, en az yüz elli. Bunların arasında iki yüz elli kilogram fark vardır. iki. Bir spor kulübünde öğrencilerin ilgilendiği spor dallarının sütun grafiği aşağıda verilmiştir. Grafiği inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı, kız ve erkek öğrencilerin eşit sayıda ilgilendiği spor dalı hangisidir? Kız ve erkeklerin eşit sayıda ilgilendiği spor dalı yüzmedir. Evet, on sekizer öğrenci her ikisinde de yüzmeyle ilgileniyormuş. B şıkkı, erkek öğrencilerin en az ilgilendiği spor dalı. Erkekler maviydi. Mavi en az voleybolda var bakın.
Evet, bu sorunun cevabı da voleyboldur. Şimdi sıra sende on iki. bir. Merkez İlkokulu'nda okuyan dördüncü sınıf öğrencilerine sosyal kulüp seçimi yaptırılmıştır. Öğrencilerin tercih sonuçları aşağıdaki sıklık tablosunda verilmiştir. Verilenleri sütun grafiğinde gösteriniz. Evet, verilenleri sütun grafiğinde bu şekilde gösteririz. Yatay eksen öğrenci kulüpleri, dikey eksen öğrenci sayısı, grafiğin adı öğrenci kulüpleri. Evet, drama kulübü otuz kişi, spor kulübü otuz beş kişi, müzik kulübü yirmi kişi, kodlama kulübü ise yirmi beş kişidir. iki. Sınıfınızdaki arkadaşlarınıza bir anket uygulayınız. En çok sevilen dört dersi belirleyiniz. A şıkkı, anket sonuçlarından elde ettiğiniz verilere göre çetele tablosu oluşturunuz. Evet, en çok sevilen dört ders. Matematik en fazla sevilen ders. Toplam on iki öğrenci. Bunun çetelesini şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şuraya da yazalım on iki diye. Türkçe dersini seven sekiz öğrenci. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Müzik dersini seven on öğrenci. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Beden eğitimi dersini seven ise on bir öğrenci. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Çetele tablosunu bu şekilde yapmış olduk. B şıkkı, verileri sütun grafiğinde gösteriniz. B şıkkı, verileri sütun grafiğinde gösteriniz. Evet, verileri sütun grafiğinde gösterdik. Matematiği seven on iki öğrenci, Türkçeyi seven sekiz öğrenci, müzik dersini seven on öğrenci, beden eğitimi dersini seven on bir öğrenci. Şimdi sıra sende. on üç. bir. Aşağıda bir grup öğrencinin besledikleri evcil hayvan grafiği verilmiştir. Bu grafiğe göre sıklık ve çetele tablolarını doldurarak soruları cevaplayınız. Önce sıklık tablosunu dolduralım. Önce sıklık tablosunu dolduralım. Öğrencilerin beslediği evcil hayvanlar. Evet, kedi besleyen öğrenci sayısı on beş. Köpek besleyen öğrenci sayısı on. Kuş besleyen öğrenci sayısı yirmi beş. Balık besleyen öğrenci sayısı ise otuzdur. E şimdi çetele tablosunu dolduralım. Kedi besleyen öğrenci sayısı on beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Köpek besleyen öğrenci sayısı on. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Kuş besleyen öğrenci sayısı yirmi beş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Balık besleyen öğrenci sayısı otuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. A şıkkı en çok beslenen evcil hayvan hangisidir? Balıktır. B şıkkı en çok beslenen evcil hayvan sayısı ile en az beslenen evcil hayvan sayısı arasındaki fark kaçtır? En çok otuz, en az on olduğu için aradaki fark yirmidir. C. Bu ankete kaç kişi katılmıştır? Evet, on beş, on, yirmi beş ve otuzu topladığımızda toplam seksen kişi olur. D şıkkı balıkların sayısının üçte biri ile kuşların sayısının beşte ikisinin toplamı kaçtır? Şimdi e, balıklar otuzdu, üçte biri on olur. Kuş besleyenlerin sayısı yirmi beş. Bunun beşte ikisini bulalım. yirmi beşi beşe bölersek beş, iki ile çarparsak on olur. Topladığımızda da işlemin sonucunu yirmi olarak buluruz. Aşağıda Atatürk Kütüphanesi'ne Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarında üye olan kişi sayıları gösterilmiştir. Grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. A şıkkı, Kasım ayındaki üye sayısı ile Aralık ayındaki üye sayısı arasındaki fark kaçtır? Kasım ayında elli, Aralık ayında seksen. Aradaki fark otuzdur. B şıkkı, kütüphaneye üye olan kişilere üyelik kartı verilmekte ve bu kart için her üyeden kırk beş T L ücret istenmektedir. Buna göre dört ayda toplam kaç T L kaç ücreti alınmıştır? Şimdi dört ayda yeni üye sayısı kaç ona bakalım. Eylül kırk. Evet. Ekim yetmiş. Kasım elli. Aralık seksen. Topladığımızda iki yüz kırk üye yapar. Her üye başına kırk beş T L ücret alınmış. iki yüz kırk ile kırk beşi çarpalım. Evet, toplam on bin sekiz yüz T L kart ücreti alınmıştır. C şıkkı. Aralık ayında yapılan bir kampanya ile üye olan herkesten üçer kitap bağışlanması istenmiştir. Buna göre Aralık ayında kütüphaneye toplam kaç kitap bağışlanmıştır? Aralık ayında seksen yeni üye var. Her biri üç kitap bağışlamış olsa üç kere seksen iki yüz kırk kitap olmuş olur. D. Grafikteki verilerden yararlanarak sıklık ve çetele tablosu oluşturunuz. Evet. Sıklık tablosu üye sayıları Eylül'de kırk, Ekim'de yetmiş, Kasım'da elli, Aralık'ta seksen. Çetele tablosu ise bu şekildedir.